Mega Mag'den herkese merhaba. Bugün de yine sizlerle magazin dünyasının gündemini sarsan başlıklara bakacağız. İlk haberimizde dilerseniz başlayalım. Özel hayatıyla da sık sık gündeme gelen Murat Dalkılıç geçtiğimiz günlerde Danla Bilic'in YouTube hesabına konuk oldu. Bilic'in Dalkılıç'a sorduğu "Neden aldatıyorsunuz bizi?" sorusuna şarkıcının yanıtı ağızları açık bıraktı. Dalkılıç aldatma ile ilgili dürüst olan insanlar bence aldatmış sayılmıyor. Çünkü yalan söylemiyor. Aldatmak değil yani. Aldatılmış bir şey yok. Bayağı söyleniyor yani açıklamasında bulundu. Dalkılıç'ın bu açıklaması sosyal medyada gündeme gelirken bazı kullanıcılar Boluğur'da böyle mi delirttin yorumlarında bulundu. Oyuncu Burak Özçivit'in en büyük hobisi olan dalgıçlık ve balık tutmaya harcadığı para dudak uçuklattı. Setlerden kalan zamanda balık tutmaya vakit ayıran oyuncu bu keyfi için on üç metrelik beş milyon değerinde bir tekne aldı. Yakışıklı oyuncu ayrıca dalgıçlık eğitimleri de almaya başladı. Ayrıca ikinci kez baba olma heyecanını yaşayan Özçivit'in eşi Fahriye Evcen ve oğulları ile birlikte yazın mavi tura çıkabilmek için de başka bir tekne alacağı söyleniyor. Oyuncunun bahsi geçen ikinci tekne için elli milyonu gözden çıkardığı iddia edildi. Muhteşem Yüzyıl dizisine hayat verdiği Hürrem karakteriyle tanıdığımız Meryem Uzerli, güzelliğiyle sevenlerini mest etmişti. Bir süredir projelerde yer almayan Uzerli şimdilerde kızlarıyla vakit geçiriyor. Birçok ünlü isim gibi yüzünde ufak tefek değişiklikler yapan güzel oyuncunun son dokunuşları ise tepki çekti. Yüzüne dolgu yaptıran Uzerli sosyal medyada yaptığı paylaşımla yaşadığı değişikliği de gözler önüne serdi. Bu değişimi çok da beğenmeyen sosyal medya kullanıcıları oyuncuya lütfen daha fazla estetik yapma, güzelim Meryem ne yaptın kendine? Lütfen artık estetik yaptırma, yanaklarına ne yaptın öyle ve vazgeç artık şu sevdadan yorumlarını yaptı. Şarkıcı Aleyna Tilki'nin sosyal medyada yaptığı paylaşım ağızları açık bıraktı. Tilki Twitter hesabı üzerinden arkadaşlarını hedef alarak küfretti. Dostlarına ağır göndermelerde bulunan şarkıcının takipçilerinden de yanıtlar gecikmedi. Tilki bir takipçisinin Aleyna Hanım bir genç kızın küfür etmesi ne kadar doğru yorumuna onlar yaptıklarından utanmıyor, ben mi utanacağım kim olduklarını söylerken cevabını verdi. Birçok kişi ünlü şarkıcının kimi sinirlendiğini ise merak ediyor. Yakışıklı oyuncumuz Çağatay Ulusoy yeni bir projeyle sevenleriyle buluşuyor. Netflix'te yayınlanması beklenen ve başrollerinin Çağatay Ulusoy, Şifanur Gül, Olgun Şimşek ve Salih Bademci'nin paylaştığı Terzi dizisinden ilk fragman geldi. Televizyon için çekilmesi planlanan ancak sonradan Netflix'e geçen dizi iki Mayıs'ta izleyiciyle buluşacak. Bir magazin turumuzun daha sonuna geldik. Magazin dünyasının sarsıcı başlıklarından haberdar olmak için bizleri YouTube ve Instagram hesaplarımızdan takip etmeyi ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere, hoşça kalın.